Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf sizlerle birlikte Wolf Team'de zoomsuz kurtların kafasını deşmeye çalışacağız. Ve yanımda Ömer Efe var. Hoş geldin Ömer Efe.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün kurda bildiğiniz gibi zoomsuz atacağız. Evet, zoomsuz. Evet kanka, başlayalım yavaştan. Arkadaşlar ZS Black veya Black artıyla zoomsuz atmaya çalışacağım. Atabileceğim mi? Kafa atmaya çalışacağım. Bu videoya arkadaşlar 5 like gelmesini istiyorum. Evet. Dur bakayım. Uf! Güzel.
Oo.
Güzeldi arkadaşlar.
Kazanıyor.
Bakalım.
Yaşasın yeni.
Of.
Tam
Belli.
23 can.
Kaç can?
23.
Yaşasın yeni.
Hadi be.
Rakiplere ölüm.
Zayıfsa Black artıya. Arkadaşlar bu Zayıfsa Black artı Black'la oynayacağım. Kanka ne yapıyorum? Ha. Bir de Zayıf'la oynayayım arkadaşlar. Zayıfsa Black artıya kanka sen de. Buradan dur dur dur.
Hemen UTX'e geçiyorum hemen.
Bu teyze geçmedim.
Bütün
142 can.
Aldım.
düşmanları yok. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Atamadım. Atamadım. Atamıyorum.
Bütün düşmanları yok.
Atamıyorum ya. Arkadaşlar biz bunda az önce denemiştik. Çok güzel kafalar vermiştim. Ama şimdi veremiyorum nedense. Evet.
Tam kafadan.
Çok güzeldi.
Veremiyorum dedin ya.
Kral öldü. Kazanıyor. Yaşasın yeni ölüm.
Şu an benim zoom açası var ama açamayacağım. Çünkü zoomsuz kafa vermem lazım.
Tam kafadan öne geçti.
Ve veriyorum. <laughs>
Sen kafe istiyorsun. Atın bir tane.
Kral öldü.
Yok yok, gerek yok.
Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm.
Dur. Yanlışlıkla kurt oldum arkadaşlar. Şu bombayı alayım derken. Hadi be.
Kırmızı takım bütün düşmanları yok.
215 can.
Canı gitmemiş çocuğun ya. Şimdi Zayıf'e Black artıyla geliyorum. Bakalım ne yapacağım.
Dur bakayım. Bu kafayı tek gidiyor ya. Kafa atamıyorum. Bu kadar noobum.
198 can.
Zoomsuz atamıyorum. Kanka ZSCF varsa atsana.
Aa, Flame var.
Kırmızı takım önde.
Flame tamam, Esther da olur. Esther'la tararım ha kafanı bak.
Tam kafada.
Zahit'i getiriyor.
Kral öldü.
Tamam Zayitler Esther'la haksızlık olur çünkü kafaya tarıyor.
Ay,
Mavi takım tam skorda öne.
Taramıyorum, tek tek sıkıyorum arkadaşlar. Çünkü tararsak haksızlık oluyor.
Kırmızı takım bütün düşmanları
Allah.
Gel Zahit at.
yok.
Benim için Zahit'le kafa atmak bayağı zor ya. Bir de zoomsuz ya, atamıyorum ben.
Ay bakayım eğer kükremeden geleceğim sana. Kaç tane atayım? Son kükremelerimizi atalım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Alamıyorum arkadaşlar ya.
215 can 0 kalmadı.
Kanka biraz hep öyle vurma, güçlü vuruş at biraz ya. Biraz güçlü vuruş at.
Hı.
SP etmiyor kanka. Dur ya da boş ver. Taramıyorum.
Kükreyim mi artık?
Küpre istersen bana ne oğlum.
Kazanıyor.
Alamıyorum.
Düşmanları yok.
Kanka SP yetmiyor artık silahlara ya. Neyse başlayalım ya. Başlıyorum arkadaşlar.
Başlayalım hadi. Haylan kurtla gelin mi?
Gel gel.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Öleceğim, öleceğim, kükreyeceğim.
Ben normalde kafa veriyordum ya. Bana ne oldu? Silah mermisi değişiyordu terbiyesiz.
Görmedim.
Neyse. Mermi değişiyor, mermi değiş. Değişti. Tamam yeter ama.
Kendi basene yakın yerde öl de. SP etmeyince silah alırsın.
Yeter artık yani.
Yaşasın yere ölüm.
Videonun başında çok iyi gidiyordum. Sonlarına doğru bok gibi gitmeye başladım.
Oo.
Büyük kurt. Kral öldü.
Yaşasın yeni ölüm.
Kanka zoomsuz çok güzel atıyorum değil mi?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet. Su.
Öyle yani.
Bütün düşmanları yok.
Of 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 of. Arkadaşlar zoomsuz trick çok güzelmiş ya.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm. Kırmızı takım
Kanka videonun sonunda sana bir şey diyeceğim.
Zoom'la atıyorum.
Ha?
Tamam bekliyorum.
Abi.
Tuttum bırakmıyorum abi.
Tuttu mu bırakmıyorsun ha sen de.
Mavi takım skorda öne geçti.
Of zoomsuz. Çok güzel.
Savaş kurdu. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Sıkıldım ya. Hop.
Rakiplere ölüm.
Of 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 of.
Hadi. Ben bir kere özellikle sağ kafa atacağım. Takım kafa.
Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok.
Hadi be. Abi yanlış slotu aldım. Zayit atsana. Alın teyze. Of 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 of.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Sıkacaktım zaten de yere vazgeçtim.
Bütün düşmanları yok.
Öyle artık. Klavyeyi kırdım lan. Hop dur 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 dur.
Hop.
Headshot.
<laughs>
Headshot.
Kırmızı takım düşmanları yok.
Atamıyorum.
89.
Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi 5 like gelmesini istiyorum. Böyle daha güzel Wolf Team'in videolarını gelmesini istiyorsunuz. Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Derken bok çıktı Allah.
Hop.
Çıktı.
Mavi takım skorda öne geçti.
48 can.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Arkadaşlar 50 kere almışım, 0 kere ölmüşüm.
Rakiplere ölüm.
Güçlü kullan.
<laughs> Güçlü kullanıcı sayesinde.
Neredesin? Arkandayım arkandayım.
Gel kurt da gel.
Kırmızı takım bütün düşmanları yok edildi.
Arkadaşlar birazdan videonun sonuna gelelim yavaştan. Şu son blokla bile alayım.
Mavi takım
Evet.
Hadi be.
skorda öne geçti.
Bakalım kaçlı combo yapabileceğiz.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim. Rakiplere ölüm.
Dur bir dakika. Kurt olmayacaktım ben. Arkadaşlar arada sırada kurt oluyorum çünkü bombayı alırken kurt oluyorum. O yüzden.
Kırmızı takım bütün düşmanları yok.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ömer Efe bir şey diyecek misin?
Yok yok.
Ha?
Hayır.
Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, yayınlar.
Mavi takım bütün düşmanları yok.
Abone olmayı unutmayın. Bye.
Tam kafada.